Ve işte Sayın Babalar SK oyuncuları özel araçlarından şu anda inmiş durumdalar. Sayın kalecimiz Deniz Yaldırak, Doğu Oyuncuoğulları, Ufuk Babaoğulları ve Eda hakemimiz, Eda Hakemoğulları. Tribünlerde büyük coşku var. Ufuk Baba vs Doğu Baba maçını izlemek için gerçekten şu anda seyirciler kafayı yemiş durumdalar. Birbirlerini tutamıyorlar her an sahaya atlamak için. Aman Allah'ım hey! Sakin olun arkadaşlar, sakin olun.
Uşa ukesenin o içi bok birikmiş kıllı poponu tokatlayacağım, görürsün sen kara memeli seni.
Serbest vuruşu kullanmak üzere topun başında Ufuk var. Ufuk ıslığı bekleyecek. Ufuk. Ufuk aceleci biraz. Islık geldi. Ufuk kaleci bırakmadı. Ufuk'tan rezalet bir şut. Ufuk Doğu'yu pazara yolluyor. Ufuk'tan güzel bir şut ama maalesef yan tarafa gidiyor. Şimdi top Doğu'da. Doğu ile Ufuk birebir mücadele. Ufuk aldı topu. Hakem! Gol! Ufuk'tan harika bir gol. Resmen sıfırdan attı. Seyirciler Ufuk'un üstüne atlıyor. Ama oyuncular arasında büyük bir gerginlik söz konusu. Hey hey hey, tamam tamam tamam. Doğu sakin. Doğu sakin ol. Doğu sakin ol. Doğu sakin ol. Durum 2-1 oldu. Ufuk öne geçiyor sayın seyirciler. Top direkt <laughs> Denizden sonra müdahale. Ufuk aldı topu. Oo, Doğu'dan bir El Clasico der. Pardon, Ufuk'tan bir El Clasico denemesi. Doğu aldı topu. Doğu sinirli. Doğu ışıklı ayakkabıları. Doğu kuduruyor. Doğu ışıklı ayakkabılarıyla bugün gol atmaya gelmişti ama atamıyor.
Paylaşmana izin vermiyor.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ufuk Doğu'ya şişt yapıyor. Şişt. Bir daha. Bir daha. Dostlar arasında olan rekabet şu anda yerini dostluğa bırakıyor. Ve Deniz maçı başlattı. Artı 5'e gidiyoruz. Gerçekten uzun bir maç gibi görünüyor. Doğu. Doğu topu aldı. Doğu Ufuk bu sefer geçirmedi. Güzel bir birebir mücadele oldu ama topu Ufuk aldı. Doğu topa doğru ilerliyor ama top direkt kaleciye yöneliyor.
Kaleciden harika bir fake. Top direkt Doğu'ya yöneliyor. Doğu! Doğu ne yapacak? Doğu geri çekti topu. İkisini de pazara yolladı. Doğu'dan harika bir çalım. Doğu Ufuk'u geçebilecek mi? Doğu Ufuk'u geçti. Doğu... <laughs> Doğu ne yapıyorsun? Top da onun ayağına takıldı. Top Ufuk kaldı. Doğu hala yerde. Doğu'nun acilen kalkması gerekiyor. Ufuk topu aldı. Ufuk erkek adam gibi düşmanın gelmesini bekliyor. Ben öyle namussuz değilim diyor. Ufuk ne yapıyorsun Ufuk? Ufuk'tan beklemediğimiz hareketler. Ufuk. Doğu hemen geldi. Ufuk! Mükemmel bir şut. Doğu aldı topu. Doğu. Doğu ile Ufuk birebir mücadelede Deniz aldı topu. Kaptı. Bırakmam diyor. Top direkt Ufuk'a yöneliyor. Ufuk arka kafasıyla topu kontrol ediyor. Arka kafa. Doğu topu aldı. Ufuk'la karşı karşıya. Bakalım ne olacak. Doğu'dan harika bir çalım. Doğu ilerliyor. Doğu'dan bir şut. Aman Allah'ım. Dışarıya gidiyor. Deniz aldı topu. Kaleci Deniz başlattı. Doğu aldı topu şimdi. Top Doğu'nun ayağında. Maçta son 3 dakika. Doğu topu aldı. Doğu maçı çevirebilecek mi? Haydi Doğu. Ümitlerimiz seninle. Doğu ne yapacak? Doğu! Doğu'dan güzel bir çalım ama kaleci bırakmıyor. Güzel plase bir şuttu. Doğu topu aldı. Hemen karşısında Ufuk var. Güzel bir çalımla Ufuk'u geçebilir. Bir bacak arası denemesi ama olmuyor. Ufuk geçti, aldı şimdi topu. Ufuk. Ufuk ilerliyor. Ufuk. Ufuk'tan güzel bir şut dışarıya. Şimdi topu aldı. Kaleci out diyor. Kaleci başlattı maçı. Top direkt Ufuk'a yöneliyor. Ufuk yan kafasıyla topu
Yan kafa.
Doğu. Doğu yalanmayı tercih etti. Rakibini yorarak ileri geçmek istiyor. Doğu sol yaptı. Gitti Doğu. Kaleci bırakmadı. Kaleci bıraktı. Aman Allah'ım. Beni bile bakkala yatırıyor. Doğu.
<laughs> Doğu son çizgide kurtardı topu. Doğu ilerliyor. Doğu. Doğu kaleci bırakmıyor. Kaleci uzaklaştırdı.
3, 2, 1, 0.
Top Ufuk'ta. Ufuk'tan güzel bir şut. Uzaktan gerçekten güzel bir şut ama kaleyi bulmadı. Doğu topu aldı.
I could hear you call my name, held the sound.
Ceza alamadı Doğu.
I am lost.
Doğu çekiliyor.